Allah razı olsun. Geçen de bak şu on gün geçti sekiz gün bana.
Yine çekeyim abla.
Tabii.
Şey ettim, aradım, çaldı çaldı, cevap vermedi iki kere. Dedim, ne ben yedi, ne o yedi, ne herhalde. Ne bir yerde de olabilir. Bir sesi yeşilinde bir şey.
Bu da kemer gelmişti, onları işte başlayıverdi çocuklar.
Neyse kemer memer.
Çantada kalmış telefonda abi duymadım.
Neyse olabilir. Merak ettim. Kaç günü görmedim. Geçen, geçen bu gün gördüm ben. Tabii hani yolda rast geldik yine aynısı.
He. He.
Ondan sonra dışarı çıktım.
Ben öğlen kalktım zaten yorgunluktan.
İyi yaptı. Değil ama vallahi her şey sağlıklı. Hepsi vallahi benim havası Her şey sağlıklı.
Valla bütün yorgunluk bugün çıkıyor vallahi. Ya.
Yok ben bir şey şey etmedim. Kimse yanlış anlamasın. Tabii bir şey için dedim. Bir tek kelime yeter dedim. Ya cevap niye vermedi? Hani olabilir fatura olmayabilir, olabilir her zaman bir olmaz. Niye cevap vermedi? Bir şey mi oldu ay Allah diye.
Yok canım.
Aramızda bir şey varsa bir şey yok bilmeyen mi? İnsan bir laf olur bir şey yok. Bilmeyen ben bir şey içmedim.
Yok canım.
Allah razı olsun. Anladın mı?